Evet arkadaşlar, Mira tekrar sallanmaya devam ediyor. Oo, çok hızlı gidiyor.
O ne? O ne? Ne o?
Devam ediyor, devam ediyor. Kız, üstümü pislettin gene. Dikkat etsene. Mira, eğleniyor musun? Beğendin mi bu parkı? Güzel miymiş? Giderken de şu taraftaki yeşilliklerde, bahçenin içinde koşturarak video çekelim.
Anne, gene ayağımı çarptı.
Evet, gene çarptın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Abone.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.